Sevgili seyirciler, peki ama neden? İyi ama niçin başlıyor. Bugünkü sorumuz niçin yaşlanıyoruz? Galleria Ataköy'deki misafirlerimize sorduk.
Niçin yaşlanıyoruz? Kaderimiz olduğu için bence.
Bence çok çalışmaktan ya. Ben 26 yaşındayım, 30 desem herkes inanıyor.
Niçin yaşlanıyoruz?
Konuşmama hakkımı kullanıyorum.
Peki.
Niçin yaşlanıyoruz?
Sen yaşlandığını hissediyor musun?
Hissediyorum. Bak saçımda saç kalmadı kafamda.
Beni mesela kaz ayaklarım yaşlandığımı düşündürtüyor. Böyle gülünce şey oluyor. Sevgili seyirciler görüyorsunuz değil mi böyle?
Olaylar, gündem, yiyecekler, hava, sıkıntı, her şey var.
İstanbul'u yaşlatıyor.
Hepimiz bir hücreyiz sonuçta. Bir zamanımız var.
Önemli olan güzel hayatı geçirmek.
Düşünün, istediğiniz kadar süreniz var. Ben beklerim. Telefonla konuşma joker hakkınızı kullanabilirsiniz. Ay, çok iğrenç espri yapıyorum ben bu ara o gün.
Evet, doğru söylüyorsun.
Teşekkürler, çok iyiyiz. Galeria'dayız. Niçin yaşlanırız? Ben yaşlanmaya inanmıyorum aslında. Yaş almaya inanıyorum. İnsanın ruhu genç olduğu sürece mutluluk zaten insanın içindedir.
Niçin yaşlanıyoruz? Zaman geçiyor.
ITM Life. Şu ilk logolu olana girdiniz mi buralarda çıkar. Haberler, programlar hepsi burada. İsterseniz abone de olabilirsiniz.
Olalım.
Doğanın kanunu bak. Şey de öyle, mevsimler de öyle, dünya öyle.
Hayat şartlarından olsa gerek.
Geldiğimiz yere gitmek için.
Sigara içtiğimiz için yaşlanıyor olabilir miyiz? <laughs> Ama önüne geçemeyiz zaten. Yaşlanacağız eninde sonunda.
Bence kesinlikle stresten.
Ruhu genç olan herkes gençtir.
Vallahi onu bilemiyorum ben.
Merhaba. Merhaba, gel sana soru sorayım. Adın nedir? Nedir adın? Ay, hepsi süngerime saldırıyor <laughs> yalnız, farkında mısın? Öp öyle git. Yok. Pas vermedi sevgili seyirciler. Ay ben seni yerim.
Hiçbir şeyi takmıyoruz kafaya, onun için yaşlanmıyoruz.
Siz yaşlanmıyorsunuz.
Yok.
Niçin yaşlanıyoruz?
Ben yaşlanmıyorum ki.
<laughs> Neden olabilir acaba? Yani doğamızda var.
Niçin mi yaşlanıyoruz? Her insan vücudu zaman geçtikçe yaşlanır. İnsan ömrü her kişiye farklı olmakla birlikte günümüzde ortalama 75 yıla ulaşmıştır. Bilimciler insanların 150 yıla kadar yaşayabileceklerine inanıyorlar. Bugüne kadar kayda geçen en uzun insan ömrü Japon Shigechiyo Izumi'ye aittir. Bu kişi 120 yıl ve 237 gün yaşamıştır. İnsanların büyümesi, yaşlanmaları ve ölmeleri üzerine çeşitli teoriler var. Bir teoriye göre ömrümüz süresince biyolojik aktivitemizde ortaya çıkan bazı kimyasal reaksiyonlar gün geçtikçe başta böbrek ve kalp olmak üzere sağlıklı hücrelerimize zarar vermektedir. Bir başka teoriye göre ise genetik programlarımızla ömrümüz önceden belirlenmiştir. Program hücrelerimiz üzerinden yaşlanmamızı kontrol ediyor, yeterli sayıda hücre öldükten sonra organlar gereken düzeyde çalışmıyor ve insan ölüyor. Ancak ilk çağlarda insan ömrü ortalama 30-40 yılken günümüzde 75 yıla ulaşması bu savı çürütmektedir. İnsan vücudunda hücrelerin bölünerek yeni hücre oluşturabilmelerinin de sayısı sınırlıdır. Sonuna kadar bölünebilen tek hücre kanser hücresidir. Dolayısıyla aslında kanserin sırrının çözülmesi insanın yaşlanma olgusuna da ışık tutacaktır. Bu konudaki farklı savları sizlerle paylaştık. Hangisinin mantığa daha yakın olduğunu sizin yorumunuza bırakıyoruz.